Merhaba hanımlar, Derya Topak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir ve yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğiniz takdirde e, videolarım yüklendiğinde size bildirim olarak gelecektir. Bugün böyle incili çok güzel bir oyanın yapımını anlatacağım. Ee, üç sıradan oluşuyor, yani tığ batısıyla birlikte dört sıradan oluşuyor ama çok zarif bir model. Ben bunun daha önce birçok rengini yaptım. Lilasını yani, yani lila kirli gül olarak geçen bir rengim var, onu yaptım. Çağla yeşiline yaptım ama çok güzel oluyor. Beyaz inci kullanmıştım daha önce. Bu kez kahverengi inciyi e, buğday rengi yazmada kullanacağım. Şöyle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Ben bu incilerden kullanıyorum. üç milim e, boyutunda oyalık incilerdir. Kahverengi rengini tercih ettim bu yazmaya. E, gerçekten çok yakışıyor çünkü. E, yazmamın rengi de dediğim gibi buğday, Cenk marka buğday olarak geçiyor. İpim de Altın Başak beş yüz on iki. Tığlamama gelirsek şöyle, o da çok fazla sorulan bir detay. İki zincirle tığlamasını yapıyorum. Ben biraz sık tığlıyorum sanırım. Sizler e, elinizin ayarına göre şimdi vereceğim sayıları ayarlarsınız. Modelimi anlatmaya başlayacağım hanımlar. Çok uzatmak istemiyorum ama bazı detaylar da soruluyor. E, ben model üzerinde devam edeceğim ama öncelikle şöyle başlama kısımlarını sizlere anlatmak istiyorum. Şöyle ipimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Bu hepimizin bildiği bir yöntem. Şöyle tığımın üzerine iki kez doluyorum ve herhangi bir tığ batısına, yani nereden başlayacaksak yazmamıza, oraya giriş yapıyorum. Şöyle iki, iki, iki şeklinde çıkıyorum. Burada niyeyse tığım biraz takıldı. Bu şekilde bir trabzan ile başlıyorum. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir doluyorum ve bu yapmış olduğum trabzana girerek şu şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan yapıyorum. Tığıma bir doluyorum. Trabzanıma giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıyorum. Tığıma bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. dört tane, yani zincirimle beraber şu an dört oldu. Toplamda altı adet yapacağım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, tığıma bir doladım. Tekrar trabzanımın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım.
bir, iki zincir çektim. Tığıma iki doluyorum. Pardon, iki doladım. bir, iki, üçüncü tığ batıya giriş yaptım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Tığıma bir doladım ve trabzanıma giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. Çok uzatmanıza gerek yok bu trabzanlarımızı. Tığıma bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Şimdi model üzerinde devam edeceğim hanımlar. Evet, böyle üç tane olmuştu. Dördüncüyü yapıyorum. Tığımın üzerine bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. beş oldu. Tığımın üzerine bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine iki doladım. bir, iki, üçüncü tığ batıya giriş yapıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Tığıma bir doladım. Trabzanıma girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Tığıma bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Tığıma bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. beş oldu. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. Bu şekilde hanımlar altı tane trabzan yapıyorum. Evet, alt kısmımız bu şekilde. Üst kısmımıza geçeceğiz. Yani şu an incili kısmımıza geçeceğiz. Evet hanımlar, incili kısmımıza geldiğimizde de şöyle göstermek istiyorum. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Şöyle tığımızın üzerine bir tane alıyoruz. Ve ilk şöyle zincir yapmıştık. Oradaki trabzanımızın tepesinden şöyle giriş yapıyorum. iki, iki şeklinde küçük bir trabzan yaparak çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi uzatarak burada bir örümcek yapıyorum. Yani çok kısa da yapmayın hanımlar, çok uzun da olmasın. Tığımın üzerine bir doladım. Hemen bir sonraki şöyle trabzanımızın tepesine giriş yapıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir zincir çektim. İncimi aldım. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir örümcek yaptım burada.
Dediğim gibi örümceklerimizi çok kısa ya da çok uzun çekmeyelim. Ee, mümkünse modelimizi kurup şu kadar mesela bir karış kadar kurup şu aradaki e, örümceklerimiz nasıl duruyor ya da üst kısmı yaptığımızda nasıl duruyor, gergin mi duruyor, marullanıyor mu, ona bakarak sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Tığımın üzerine bir doladım. Trabzanımın şöyle ilk trabzanın tepesine giriş yapıyorum. iki iki şeklinde çıkıyorum. Burada kısa bir trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Ardından incimi aldım. Şöyle uz yani uzatıyorum şu ilmeğimi. Burada bir örümcek yapıyorum. Yani orta ayarda diyebiliriz. Tığımın üzerine bir aldım. Hemen trabzanımın tepesine giriş yapıyorum. iki iki çekerek burada bir kısa trabzan oluşturuyorum. Şöyle şu trabzan olan kısımlar da bu şekilde duruyor. Evet, bir tane daha yapacağım. Sonra üst kısmına geçeceğim. İlmeğimi uzatıyorum. Bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir doluyorum. Şöyle zincirimizin yanında, yani ilk baştaki trabzanın tepesine giriş yaparak iki iki şeklinde bir trabzan yaptım. Evet. Şimdi üst kısmına geçtim. Evet hanımlar, modeli anlatırken birkaç tane ip olduğu için üzerinde biraz sıkıntılı olabiliyor. Video çeken arkadaşlar bilirler. Çok kolay olmuyor. Ee, en üst kısmımıza geldiğimizde şöyle sık iğnelerden oluşan bir kısım yapacağız. Şöyle kaldığım yerden bir tane söküldü, onu tamamlayayım. Evet, e, ipimizi tığımıza sabitliyoruz hanımlar. Burada gördüğünüz gibi örümceğimizin üç tane kanadı var. Boncuklu olan kısım altta kalacak. İkili kısma şöyle giriş yapıyorum. İkili kısma giriş yaptım. bir, iki zincir çektim. Kapat. Şöyle sık iğne şeklinde kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Kapattım. iki oldu. bir, iki zincir çektim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Kapattım. bir, iki, kapattım. bir, iki zincir çektim. Kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım.
Toplamda ben sekiz tane yapıyorum hanımlar ama sizler dediğim gibi elinizin ayarına göre ona bakabilirsiniz. sekiz de olabilir, dokuz da olabilir. Bu tamamen sizin elinizin ayarıyla alakalı. sekizinci yaptım. Hemen diğer örümceğimin şöyle iki kanadını alıyorum. Sık iğne şeklinde geçiş yapıyorum. bir, iki zincir çektim, kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. Takıldı şimdi. bir, iki zincir çektim, kapattım. bir, iki zincir çektim, kapattım. dört tane oldu. beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, böyle iki zincir kapat şeklinde sık iğneler yaptım. Bir tane de şurada yapacağım. Hemen bir sonraki iki örümcek olan kısma girdim. bir, iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. üç oldu. bir, iki zincir çektim, kapattım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde hanımlar modelimizi şu an ütüsüz hali ütülendiğinde daha güzel duracaktır, daha muntazam duracaktır. Yani ütüsüz hali bile e, çok güzel duruyor. Şöyle. E, malzemelerini de şöyle hanımlar, ben incimi az önce göstermiştim. Bu incileri sipariş üzerine satışını yapıyorum. Derya Topak Instagram sayfam üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Ee, beyaz inci de mevcut, boncuklar da mevcut. İstediğiniz e, modelin siparişini oluşturabilirsiniz. Pullar da e, bir farklı videolarımda paylaşmıştım. Pul siparişi de alıyorum. Bana Derya Topak Instagram sayfamdan ulaşarak sipariş verebilirsiniz. Evet, umarım anlaşılır bir video olmuştur. Sizlere de yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yorumlarınıza, beğenilerinize destek olursanız çok sevinirim.